Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve ne'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Emma ba'd, fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallâhe ma'allezîne ettegav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu Teâlâ fî kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'ûni yuhibbukumullahu ve yağfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim. Sadakallahul azim. Ve gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne min duai Davud'e yegul. Allahümme inni es'eluke hubbek ve hubbe men yuhibbuk vel amelullezî yubelliğuni hubbeke Allahümme ec'al hubbeke ehabbe ileyye min nefsi ve ehli ve minel ma'il barid. Sadaka Resulullah fîmâ gal ev kemâ gal. Değerli kardeşlerim, bugünkü hutbemizin mevzuu Allah'ın sevdiği kimseler hakkında olacaktır inşallah. Yani Allah kimleri sevmektedir? Okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz sevgisine ve mağfiretine mazhar olmanın yolunu bizlere şöyle göstermektedir. Resulüm de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Çünkü Allah bağışlayan ve merhamet edendir. Ali İmran suresinin 31. ayeti. Demek ki Allah'ı sevme iddiasındaysak eğer, Allah'ı sevdiğimizi söylüyorsak ve Allah'ın da bizi sevmesini istiyorsak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme itaat etmek mecburiyetindeyiz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetlerine de sarılmak ve o sünnetleri korumak mecburiyetindeyiz. Çünkü Allah öyle buyuruyor. Onlara de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana itaat edin ki Allah da sizi sevsin de onlara diyor. Demek ki buna dikkat etmemiz gerekiyor kardeşler. Ebu Derda radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadisinde de Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Davud'un duası şöyleydi. Allah'ım senden seni sevmeyi, seni sevenleri sevmeyi ve senin sevgine ulaştıracak amelleri sevmeyi dilerim. Allah'ım senin sevgini bana canımdan, ailemden ve soğuk sudan daha ileri kıl. Tirmizi'nin davat bahsinde rivayet edilmiş bu hadis kardeşlerim. Yani Allah Resulü sevginin nasıl olması gerektiğini Hazreti Davud'un diliyle bize aktarıyor kardeşler. Onun için deriz ki Ya Rabbi Sevdir bize sevdiklerini, yerdir bize yerdiklerini deriz. Yani her Müslüman Allah'ı sevdiği gibi Allah'ın sevdiklerini de sevmelidir. Her Müslüman Allah'ın düşmanlarını da düşman olarak bilmek mecburiyetindedir. Allah'ı sevdiğini iddia eden bir kimse Allah'ın düşmanlarına muhabbet duyamaz. Allah'ın düşmanlarını sevemez. Allah'ın düşmanlarını hoş göremez. Çünkü küfrü, şirki ya da kafir veya müşriki sevmekle Allah'ı sevmek bir Müslümanın kalbinde aynı anda bulunamaz kardeşler. Yüce Rabbimiz kendi rızasına ulaştıracak amelleri Kerim kitabında bizlere gösterdiği gibi rahmetinden uzaklaştıracak amelleri de beyan etmiştir. Sevgisine mazhar olan kimseleri haber verdiği gibi sevgi ve merhametinden mahrum kılanları da bildirmiştir. Geliniz bugünkü hutbemizde Rabbimizin sevdiğini bildirdiği kulların kimler olduğunu hep beraber görelim. Vallahu yuhibbul muttahhirin. Allah maddi ve manevi anlamda temiz olanları sever. Öyleyse geliniz fıtratımızı her türlü kötülüklerden koruyalım. Zihin ve gönüllerimizi kötülük ve çirkinliklerin esiri değil, iyilik ve güzelliklerin merkezi kılalım. İnnallâhe yuhibbut tevvâbîn. Allah tevbe edenleri sever. Öyleyse aziz kardeşlerim, geliniz tevbelerimizle kulluğumuzun farkına varalım. Rabbimize teslimiyetimizi, günahlarımıza nedametimizi dile getirelim. Onun engin merhametine sığınalım. Tevbenin geçmişte işlediğimiz günahlarımızdan dönmenin, pişman olmanın ve Allah'a yönelerek nedametimizi yine ona sunarak ondan af dilemek olduğunu unutmayalım ve tevbeden sonra önceki günahlara bir daha dönmeyerek ondan sonraki hayatımızı salih amellerle süsleyelim. İnna Allahe yuhibbul muttaqin. Allah kendine karşı gelmekten sakınanları sever. Öyleyse geliniz her daim görev ve sorumluluğumuzun bilincinde olalım. Muttaki olabilmek için de Allah'ın emrettiklerini emrettiği gibi yapalım. Yasakladıklarından da gücümüz ölçüsünde kaçınalım. İnna Allahe yuhibbul mütevekkilin. Allah kendisine tevekkül edenleri sever. Öyleyse geliniz üzerimize düşeni yerine getirdikten sonra, biz bize düşenleri yerine getirdikten sonra, bizim yapmamız gerekenleri yaptıktan sonra, her türlü tedbirlerimizi aldıktan sonra Allah'a tevekkül edelim ve sonra diyelim ki hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. Rabbimizin rahmet, nusret ve inayetinden hiçbir zaman ümidimizi kesmeyelim. Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah muhsinleri, her işinde, her sözünde kendi rızasını gözetenleri, sırf Allah rızası için iyilik yapanları sever. Öyleyse geliniz kardeşlerim, Rabbimizin her an bizi gördüğü bilinciyle hareket edelim. İhsan nedir diye Cebrail Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme o Cibril hadisi diye bilinen meşhur hadiste Allah'ı görüyormuşçasına ona ibadet etmendir. Eğer sen Allah'ı görmüyorsan bile Allah seni görmektedir demektedir. Öyleyse yaptığımız her ibadeti, yaptığımız her hayrı Allah bizi görüyor diyerek yapmak ve sırf Allah rızası için yapmaktır kardeşler. Vallahu yuhibbus sabirin. Allah sabredenleri sever. Sabredenlerle beraberdir. Öyleyse geliniz hayatın bir imtihan olduğu bilinciyle kendimize sabrı, sükuneti şiar edinelim. Başımıza bela ve musibetler geldiğinde isyan etmeyelim, vaveyla koparmayalım. Bunların Allah'tan olduğuna idrak edelim ve ona teslim olalım. Fakat o bela ve musibetlerin yeniden kalkması için yine Allah'a iltica edelim ve Allah'a yalvaralım. İnna Allaha yuhibbul muksitin. Allah adil olanları sever. Öyleyse geliniz her daim adaleti yüceltelim. Unutmayalım ki adalet güven ve huzurun anahtarıdır. İnsanca bir yaşamın olmazsa olmazıdır. İnna Allaha yuhibbu'llezine yugatilune fi sebilihi saffen keennehum bunyanun mersus. Allah kendi yolunda duvarları birbirine kenetlenmiş bir bina gibi saf bağlayarak cihat edenleri sever diyor. Demek ki Allah'ın sevdiği insanlardan birisi de kendi yolunda mallarıyla ve canlarıyla cihad edenlerdir. Ve bu ayet Kur'an-ı Kerim'de o kadar fazla geçmektedir ki kardeşlerim, bu hepinizin malumudur. Halbuki bizler cihadı terk edelden beri mahkum olduk. Düşmanlar bize galebe çaldı ve onların maalesef esareti altında bulunuyoruz. Esaret sadece kafirin esareti değil, rejimlerin, sistemlerin de esaretidir kardeşler. Değerli kardeşlerim, hutbemi Rabiatül Adeviyye rahmetullahi aleyhanın bir sözüyle bitirmek istiyorum. O takva ehli kadın diyor ki, Allah'a isyan edip durduğun halde onun muhabbetinden dem vuruyorsun. Yemin ederim ki bu anlaşılır gibi değil. Eğer muhabbetinde sadık olsaydın ona itaat ederdin. Çünkü seven sevdiğine itaat eder. Seven bir kimse sevdiğinin hoşuna giden şeyleri yapar. Sevdiğinin sevdiği şeyleri yapar. Sevmediği şeyleri yapmaz. Eğer birini sevdiğini iddia ediyor, onun sevmediği şeyleri yapıyorsan ona ihanet ediyorsun demektir. Senin sevgin yalan demektir. Dolayısıyla Allah bunları seviyormuş. Yani bu anlattığım, bu okuduğum şeyleri seviyormuş. Öyleyse Allah'ın sevdiği kullarından olmak için gayret edelim ki Allah da bizi sevsin ve bizden razı olsun. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebareke ve teala fil kelam ve izâ guriyel Kur'anu festemi'u lehu ve ensitu leallekum turhamun. Galallahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallahil İslam.